Şş, Menekşe. Şş. Menekşem ne oldu sana?
Yapamayacağım Halil. Hep aklıma o geliyor. Gözümün önüne o an geliyor.
Canım, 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 canım benim. Bebeğim benim.
Özür dilerim.
Şş, Menekşe. Benden mi özür diliyorsun sen? Sakın ha. Sakın. Sen benim değerlimsin. Bunu da atlatacağız aşkım, bunu da atlatacağız.
Yum usulca gözlerini, uzat üşümüş ellerini, sakla o masum yüreğini, zaman gibi sessiz uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu. Pamuktan kalbin solmadan, hayat yüzüne vurmadan
Bunu da atlatacağız Menekşem.
uyu, yavrum uyu.
Bütün acılarını silip alacağım senin.
Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Onun, onun gölgesi bile kalmayacak aramızda.
Uyu melek yüzlüm uyu. Bu dünya dipsiz bir kuyu.
Masrafı çıkardık. Ben bir memlekete gideyim geleyim hele, bunlarla bir iş kurarız.
Menekşe, girebilir miyim? Günaydın. Ee, hadi kahvaltı hazır. Duşunu da yapmışsın. Hadi yumurtalar soğumasın.
Halil, teşekkür ederim. Seni çok seviyorum.
Ya ben? Hadi gel. <clears throat> Buyurun efendim.
<laughs> Ne güzel sofra.
Buyurun lütfen.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz. Efendim, size hizmet bizim görevimiz.
Teşekkürler. <laughs>
Yardımcımız Bayan Tamara eve gelin hanım geliyor diye kıskançlık krizine girdi. Ya o ya ben dedi ve gitti.
Nikaha da gelmedi o, değil mi?
Hayır, katlanamadı bizi yan yana görmeye. Ah efendim, sayenizde güzel yardımcımdan oldum.
Bundan sonra ben varım. Başka kimseye gerek yok.
Biz evlendik seninle.
Dün gece...
Şşş. Menekşe, konuştuk bunu.
Ama böyle olmasını istemezdim. Yani her yanım buz kesti Halil. Sanki dokunan sen değildin de.
Menekşe, bunlar geçecek.
Büyük bir yara aldın ama geçecek.
Bir doktora gideriz değil mi?
Tabii gideriz tabii. Yardım alırız. Ne kadar sürerse. Sen istemediğin sürece elimi sürmeyeceğim sana. Yanımda olduğunu biliyorum ya. Ömür boyu yanımda olacağını biliyorum ya. Bunu da atlatacağız. Acelem yok. Aa, oldu mu ya? Her şeyi senin için yaptım. Hadi başla. Hadi bakalım.
Ellerine sağlık.
Hadi bakalım. Hafta sonunda balayına gideceğiz ha nasıl olsa.
Evet, heyecanlanıyorum. Senin doğduğun yeri göreceğim.
Bosna'da iki gün kalırız. Oradan Paris'e geçeriz. Öyle özel yerlere götüreceğim ki seni.
Paris'te de yaşamıştın sen değil mi?
Hı hı.
Sevgilin var mıydı peki?
Hı hı.
İyi o zaman.
Abinlere Berlin'e de uğrayacağımızı söyledin mi?
Hı, söylemez miyim, uçtular.
Ha.
Nikah videosunu da götürürüz, izlerler.
Olur.
Biz evlendik.
Evet aşkım. Menekşe Tuğla oldun artık sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.